Merhaba, bugün Minecraft hayatta kalma part bir çekiyoruz. Bu dünya artık gitmeyecek. Minecraft'ı bitireceğimiz dünya olacak. Tabii ki ilk yapacağım şey yatak. Ama kırmızı. En iyi yatak kırmızıdır arkadaşlar. Bu tüm modlar bilir. Zaten arkadaşlar Minecraft eskiden beyaz yatak yoktu. Kırmızı vardı. Aha. Boya da bulduk. Kırmızı için. Yeter bu kadar. Tavuk yok mu? Tavuk. Bıtak, bıtak. Direkt taş kazmaya geçelim. Şu an tek bunu yapacağım ilk. Yataktan vazgeçiyorum. Bir tane daha koyun yok çünkü. Evet, şimdi bakın arkadaşlar nasıl şık yaptım. Tüm eşyaları düştü. Aha. Dur bir dakika. Ay.
Efendim?
Evet, kırmızı boya yaptım. Başka ne yapacaktık? Ne yapacaktığımı, ay ne yapacağımı unuttum ya. Heh. Taş malzemeye geçecektik. Hatırladım arkadaşlar. Dur bir dakika. Koyunu keseceğim. Evet, kırmızı yatak yaptım. İlk yapacağım şey bir maden olabilir. Yanımda crafting table'da yok. Evet ama yapabilecek malzeme var. Sonuçta. Yaptım. <gasps> Abi direkt ne ara geldiniz siz? Daha oyuna başlayamadım ben. Gel gel bebeğim gel. Gel. Çılgın zombiler. Deli gibi kovalıyorlar. Gel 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 gel. Gel de öl. Çılgın zombiler. Ölmeye uğraşıyor. Gene kadar yanacak ölecek o. Bunu almayayım, var zaten crafting table.
Arkadaşlar gezerken köy buldum. Sakın ölmeyin. Bismillahirrahmanirrahim. De korkuyorum. Yağmacı da gördüm. Harbi benim hayatımdaki en şanslı Minecraft günüm. Daha dünyaya yeni girdim. Daha dünyaya yeni girdim. Doğru mu benim? Yataksız köylü evi. Köylerin aşkı yataktır ya. Nasıl yok? Ya o golemi zombi sandım. Nasıl sandığımı bilmiyorum. Orada yağmacı da var. Yok bir de Nether portalı bulak. Evet. Şimdi ben köyü gezip eşyaları alacağım. Yalnız bazen şuradan iyi şeyler çıkıyor ya. Buraya sizinle bakacağım. Bunu istiyorum. Selamünaleyküm. Düşünsenize evinize biri geliyor. Bakıyor bir şey yok, geri gidiyor hiçbir şey demeden. Gel selamünaleyküm dedik ya. Demeseydik tamdı. Ne haber? Hayır. İkimiz mi ısınacağız buradan? Sen de mi vurdun goleme? Evini kazıyorum. Affet abim. Aa zaten bloğum var. Tövbe bismillah. Arkadaşlar ben bu golemden kurtulamam bu arada. Beni kesti mi? İçinde hiçbir şey yok. Neyse ben bunu şimdi keseyim. Arkadaşlar az önce golemi keserken öldüm. Şimdi tekrar doğdum. Buraya gelirken yanımızda Nether portalı var bu arada. Hayatımın en iyi Minecraft günüyüm ya. Yemin billahi doğru mu? Neredeydi o portal? Ha bak şurada. Oh! En iyi ev! En iyi ev! Çıkmazsa ben malım. İyi bak iyi. En iyi Minecraft evi şu zaten. Tüm oynayanlar bilir Minecraft'ı yani. Şu ev mükemmel bir şey ya. Görenin yüzü güler.
Bayağı iyi. Evet, ballı bir köydeyiz bir yandan da. Güzel şeyler de buluyoruz. Hiç kimse bir evinde bir şey tutmaz adam akıllı ya. Boş eviniz var. Bu köyler çok deli. O sen kendi hapsetmişsin. Çıksana. Kendi at mı sanıyorsun? Neydi şunun adı ya? Onu nereden buluyorduk ki? Görüyor musun? altı tane bal kabağı karşılığında zümrüt veriyor. Ve yağmacılar. Yakında yaşayan köylülerin kötü bir yaşamı vardır. Haydi. Ya bu girdiğimiz zaten fıçı boş olan. Fıçınıza bir şey koy köylücükler. Azıcık daha iyi. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanıyorum yağmacılarla dövüşmeye. Dur. İlk yapmam gereken şey arkadaşlar. Bilirsiniz siz. Tak. <laughs> Kalkanımızı da taktık. Bunu yaptım. Güzel. Çok şeyimiz var önce şu an. Baya güzel Nether portalına gidelim. Ne varsa soyalım. Arkamdaymış, yarım saattir videoyu durdurdum bakıp bakıp. Bir dakika, orada ev... Önce oraya bakın. Baktım hiçbir şey yok arkadaşlar. İskelet ve S S izliyorsunuz. <gasps> Yeni iskelet beni geberteceğini bilmiyordum. Yoksa kaçardım arkadaşlar. Neyse ölelim. Nether portalını soymaya gidiyoruz. Şu eve de bakalım. Eksik etmeyelim. Ev geniş, hiçbir şey koymamışlar. Yalnız bu Nether portalı mı? Ah. Bu Nether portalı ya. Buna kimse Nether portalı demez ki. Taş blokla altın kassak geliyor mu? Taşla demir kassak geliyor ya. Gelir bence. Gelmedi mi? Gelmedi. Oha. Sandık yok mu? Sandık olur ya. Abi yok mu sandık? Vardır vardır.
Yalnız bu da bulduğum en kötü nedir portalı. V S'ye hazırız, gidiyoruz. Dur, nerede? Şimdi atıyorum. Dur. Almış şunları. Yağmacıların yakında yaşayan köylerine de bakamadık hem de. Arkadaşlar koyunları tehdit eden ne yapmaya çalışıyor abi? Tamam. Güzel. Koysana. Tamam. Gelin yağmacılar. Az önce koyuna ok çekiyordu bir tane yağmacı. O sonra yanıma geldi beni görüp arkadaşlar. Gel gel. Gel sen de kesin gel. Hadi vur. Vur. Vur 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 vur. Vur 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 öldürdün kendini. Yağmacılar zeki değil arkadaş. Hani hiç değil. Sık. Aa öldüm. Aa, ama hala zeki olmadıklarını biliyorum. <laughs> Yağmacı böyle kesilir. Dostum gelmeyin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? At at gebereceğiz zaten. Ölmüyorsan ben öldürürüm. Aa, uğursuz tabelalarını da alacağız. Geç uğursuz niye alıyoruz ki? Bir dakika, ne vardı o? Ha, normal hepsinden veriyor zaten bunu. Ne yapıyorsun? Sık sık öleceğim. Abi sıkı sıkı beni öldüreceğini sanıyorlar. Ben bunların hepsini keserim. Oklarınızı alayım. Sık sık öleceğiz zaten. Heh. Yağmacılar çoğunu kesmişizdir. Bal kabaklarını alalım.
Evimizi korusun diye golem yaparız arkadaşlar. Kim bilir. Ama daha evimiz yok. Bak. Çıktı bir tane daha. Tamam, güzel. Tak. Hayır. Ne hapsettiniz? Köylü mü hapsettiniz? Kurtaracağım. Am yardımcıları hapsetmişler. Çıkın çıkın. Çıkın, bana yardım edebilirsiniz. Aha. Bunlara kılıç falan yaparız. Şimdi onlarla beraber yardımcıları dövmeye gidiyoruz. Evet, birlikten kuvvet doğar. Yağmacı birliğinden doğamıyor ama. Ya gene öldüm, yeter. Allah. Ya. İyi kestik ha arkadaşlar. Hadi sandığa bakacağız. Diamond, diamond istiyorum. Ha, bu var tek işime yarayacak. Şunları ben kullanamıyorum ya. Bir dakika, şunu bir deneyeceğim. Ne işe yarıyor? Düdüt düt. Çok güzel şarkı söyledi. Düdüt düt. Zaten ismi bir işe yaramıyor. Direkt attım arkadaşlar. Azıcık daha karıştıracağım. Karıştırırken bunlardan daha buldum. Aa yeter ya. Keseceğim hepsini. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.